Bu kez de Land Rover standındayız ve yanımızda Jaguar Land Rover'dan sorumlu, daha doğrusu genel müdürü Simay Aslan var. Nasılsınız? Nasıl gidiyor fuar?
Merhaba, gayet güzel gidiyor. Bugün ilk gün ve bütün markalar basın konferanslarını yaptılar. Jaguar Land Rover standında çok heyecan verici ürünler var.
Evet, çok güzel.
Fuar çok güzel başladı. Ben seviyorum. Cenevre çok güzel bir şehir. Fuar çok güzel tasarlanmış, çok kolay geziliyor, rahat.
Kompakt, neyin nerede olduğu çok belli olan her şeyin bulabildiği.
Aynen öyle, aynen öyle.
Arkamızda görmüş olduğumuz model var değil mi?
Evet, Jaguar Land Rover standında gerçekten çok güzel ürünler var bu sene.
Önümüzde Velar.
Çünkü aslında bir süredir Jaguar Land Rover bir ürün atağı içinde.
Evet.
Yeni modeller üst üste geliyor biliyorsunuz. Bu senenin ilk haberi Discovery'ydi.
Hı hı.
Yeni Discovery'ydi.
Hı hı.
Discovery'yi artık satmaya başlıyoruz. Yani Türkiye'de yeni Discovery Mart'ın sonu, Nisan başı gibi ilk teslimatları yapacağımız bir noktadayız.
Ne zaman? Oo, bayağı. Tamam, süper.
Gerçekten müthiş bir otomobil oldu.
Bir de 2 litreyle geliyor galiba değil mi?
2 litreyle geliyor.
Zaten o da çok önemli.
Evet, o da çok önemli. Bütün Discovery'nin kendi karakterini korumuş bir ürünle karşı karşıyayız ve çok daha modern bir tasarımla, çok performanslı bir motorla ve tabii ki müthiş off-road yetkinlikleriyle, kabiliyetiyle karşı karşıyayız.
Hı hı. Kabiliyeti, evet, orası bir değişikmiş. Onları seyrediyoruz bol bol.
İnanılmaz bir otomobil. 7 koltuğu var.
Hı hı.
Yani çok kullanışlı. Discovery sevenlerin çok memnun kalacakları bir otomobil yeni Discovery. Alüminyum şasisi var. Çok daha hafif.
Velar için ne diyorsunuz peki? Ben onu çok beğendim.
Velar Land Rover tarafında ikinci önemli ürün. 1 Mart'ta ilk kez konsept fotoğrafları çıktı.
Çıktı.
Ve o resim fotoğraflar çıktıktan sonra müthiş bir ilgi gördü.
Talep çok oldu değil mi?
Yani müthiş bir talep var.
İnanılmaz. Biz de onun farkına vardık çünkü onları yayınlamıştık.
Şu anda bizi arayıp Velar soran o kadar çok müşterimiz var ki.
Ben de sürekli soruyorum farkındaysanız. <laughs>
<laughs> Yani ben çok başarılı olacağına inanıyorum. Bu da Range Rover Evoque'tan biraz daha büyük, Range Rover Sport'tan biraz daha küçük bir model.
Hı hı. Sport'tan biraz daha küçük. İkisi arasında.
İkisinin arasına konumlanmış bir model. Çok modern bir tasarımı var.
Hı hı.
Evoque ilk lanse edildiğinde biliyorsunuz çok farklı bir tasarım diliyle gelmişti ve çok gerçekten ilgi görmüştü, çok beğenilmişti.
Evet.
Hala da çok beğenilen bir tasarıma sahip Evoque.
Hı hı. Ve şu anki mevcut modeller de zaten hep Evoque üzerine tasarım olarak konum.
Evet, aynen öyle. Velar da Evoque gibi SUV'de bence önemli bir adım.
O ne zaman gelecek? Satışlar ne zaman başlayacak?
Ağustos gibi, Ağustos, Eylül gibi Türkiye'de olacak.
Öyle mi?
Yani son çeyrekte satacağımız bir ürün Velar.
Yine 2 litrede olacak onda da.
Yine 2 litreyle başlıyor.
Ve o çok satacak muhtemelen.
Aynen öyle. Öyle ümit ediyorum. Bir de tabii şunu da atlamamam lazım. Jaguar Land Rover standında ne var dediğinizde tabii ki çok önemli bir model var. O da I-Pace.
I-Pace.
I-Pace, Jaguar'ın ilk tamamen elektrikli ürünü.
Elektrikli.
Son derece fütüristik bir tasarıma sahip. Bu ürün şöyle bir süpercar tasarımı var.
Hı hı.
Yani bir spor otomobil aldığınızda onun bir spor otomobil olduğunu görüyorsunuz ama aynı zamanda ailenizle kullanabileceğiniz bir otomobil.
Evet.
Büyük, yani 4 kapısı var. Hani bir ailenin rahatlıkla günlük hayatında kullanılabileceği bir otomobil.
Hı hı. Kullanabileceği hem de hiç yakmıyor.
Hiç yakmıyor.
Elektrikli.
Ama şunu da unutmamak lazım. 0-100'e 4.2 saniyede çıkıyor. 400 beygir ve 500 kilometre menzili var. Yani en önemli şey herhalde bu.
Şimdi rekor herhalde zaten şu an.
Menzil, aynen öyle. Yani biliyorsunuz elektrikli otomobillerde insanları bir adım geride tutan şey menzil.
Hı hı. Evet.
I-Pace geldiğinde İstanbul'da oturan hiç kimse ya da Ankara'da oturan, yani büyük şehirde oturan hiç kimse günlük hayatında elektrikli otomobil kullanmakla ilgili bir sıkıntı çekmeyecek.
Sıkıntısı kalmayacak.
Evet. O yüzden devrimsel bir ürün. I-Pace de 2018 yılında gelecek. Bu yılın ürünü değil ama önümüzdeki yıl ortalarında satmaya başlayacağımız bir ürün.
Hı hı. Bu gördüğümüz ürün de şey değil mi? Konsept üretim ama üretim
Konsept. I-Pace şu anda konsept. Eylül'de Frankfurt'ta üretim versiyonunu görebileceğiz.
tam versiyonu göreceğiz. Ama çok fark olmayacak diyorlar zaten muhtemelen.
Yani şeye baktığınızda, Jaguar Land Rover'ın konseptlerine baktığınızda son işte bilmiyorum 10 yıldır konseptlerine baktığınızda, sonra üretime geçenlere baktığınızda birebir aynı olduğunu görürsünüz.
Oradan anlarsınız zaten. Ne dediyse onu yaptı.
Evoque öyle, Velar öyle. Yani Velar'ın konsepti çıktığında da çok buna benzer bir tasarım olduğunu görüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
I-Pace de öyle olacak. Yani I-Pace'in de üretim versiyonu bu gördüğünüz konsept otomobile çok benzeyecek. Dolayısıyla çok heyecanlı. Yani gerçekten Jaguar Land Rover önemli bir ürün atağında ve çok heyecanlı bir fuar bu bizim için.
Evet.
Ve bu senenin bütün aslında yeniliklerini burada, bu standta görebiliyoruz.
Yani önümüzde sizin için çok heyecanlı 2 sene var.
Aynen öyle.
Süper haberler bunlar. O zaman size iyi fuarlar.
Evet. Çok teşekkürler.
<laughs> Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.